Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatı
Çok güzel bir daire izleyeceksiniz. bir artı bir yaklaşık altmış beş metrekare net kullanıma sahip, emsallerinin altında bir rakama üç milyon yedi yüz elli bin liraya çok güzel bir sitede çok güzel bir bir artı bir izleyeceksiniz. Herkese iyi seyirler.
dertlerini üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi? Gel senle şöyle bir Ege'ye gitmeyelim mi? Yollarda şarkılar söyleyip gülmeyelim mi? Taşıdık sanki tüm hayatın dertlerini üç günlük dünyada azıcık sevmeyelim mi?